Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Bybit T R'nin başlatmış olduğu etkinliği anlatacağım. Başlıkta da gördüğünüz gibi arkadaşlar minimum yirmi beş dolar kazanma şansınız var. Şartlar da çok kolay, sırasıyla sizlere anlatmış olacağım. Sevgili arkadaşlar, videonun açıklama kısmında bir link var. Etkinlik linki. Bu etkinlik linkinde şöyle bir ekran açılıyor. Milyonerlerin yolu devam ediyor. Tam yüz milyon T L değerinde ödül havuzu varmış arkadaşlar. Ee, çok çok kolay da şartları var. Burada hemen katılım butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Hemen katılım butonuna basınca sizlerin işte üyelik ekranına yönlendiriyor. Orada kişisel bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Mail adresinizi, T C kimlik numarası, adresinizi vesaire yazıyorsunuz. Daha sonrasında da hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Bybit T R'nin aynı zamanda iOS ve Android'de uygulaması var. Oradan da giriş yapabilirsiniz. Daha sonra kimlik doğrulama işlemlerinizi yapmış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Kimlik doğrulamayı da yaptıktan sonra etkinliğe gelebiliriz. Etkinlik on beş Eylül otuz bir Ekim arasında arkadaşlar. İlk yatırma işlemini yapan kullanıcılara yirmi beş dolara kadar ödül veriyor. T L ya da dilediği kripto varlık cinsinde minimum iki buçuk dolar yatırana yedi dolar veriyor. Dilediği kripto varlık cinsinde yüz dolar yatırana da yirmi dolar veriyor arkadaşlar. Ve yine Türk lirası ile minimum yüz dolar değerinde yatırma işlemi yapana da yirmi beş dolar veriyor arkadaşlar. Çok çok kolay da aslında şartları var. Buraya üye oluyorsun, kimliğini doğruluyorsun. Daha sonrasında yüz dolar yatırdığın zaman buradaki ödülleri topluyorsun. Ödül iki ve ödül üç ilk yatırma kuralı. Bu etkinliğe katılarak Bybit T R dilediği varlıklardan T L ya da kripto varlıklarda minimum yüz dolar değerinde yatırma işlemi yapan kullanıcılarımız ödül almaya hak kazanacaktır. Kullanıcımız Bybit T R ilk yatırma işlemi yaptıktan sonra da yedi gün içerisinde arkadaşlar bir yüz dolarınızı tutun diyor. Yani siz bin dolar yatırıyorsanız dokuz yüz dolarınızı çekebilirsiniz ama yüz doların altına düşerse sizler buradaki ödülden faydalanamazsınız. Bir kullanıcı etkinlik birden görevlerini tamamladığı bir etkinlikten ve maksimum yirmi beş U S D T kazanabilir. Yani sizler şuradaki ödül bir, ödül iki, ödül üç hangisini yaparsanız, ödül bir yaparsanız zaten yedi dolar. Ama ödül iki ve ödül üçte arkadaşlar ödül üçü yaptığınız takdirde yani dört bin iki yüz lira yatırdığınızda yirmi beş dolar para kazanıyorsunuz. Bankadan buraya, e, her türlü yatırırsınız zaten arkadaşlar. Yatırdığınızda bu ödülü alıyorsunuz. Ve arkadaşlar bir de etkinlik iki var. Etkinlik ikide de alım satım yapanlara yirmi dolarlık, yirmi bin dolarlık bir ödül havuzundan pay veriyor. E, bir milyon dolar değerinde arkadaşlar işlem hacmi yapan örnek veriyorum beş yüz dolar veriyor. yüz milyon dolar işlem yapana da yirmi bin dolar veriyor. on bin dolar yapana da beş dolar nakit çekilebilir ödül veriyor sevgili arkadaşlar. Söylediğim gibi sevgili arkadaşlarım, etkinlik on beş Eylül otuz bir Ekim tarihleri arasında. Hacim ödülünden faydalanmak için minimum bir milyon dolar ödül istiyor. Bu birçoğunu zorlayabilir. Ama diğerlerinde K Y C'ni yapacaksın. Bankadan dört bin iki yüz T L yatırırsan, e, sana yirmi beş dolar nakit ödül veriyor. Kripto olarak yatırırsan yüz dolar yirmi beş, yirmi dolar veriyor.
Gibi ödüller var ve yukarıdaki etkinlik bir de sadece e, ödüllerin bir tanesinden faydalanabiliyorsun. Sevgili arkadaşlar, etkinlik bitiminden de yedi iş günü içerisinde hesaplarınıza gönderiliyor. Ha, buradaki işlemleri yapıp yüz dolarınızı atıp sonra yedi gün tuttuktan sonra geri de çekebiliyorsunuz. Burada yatırma bölümü var. Yatırmaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada isterseniz U S D T, isterseniz B N B, sizler neler yatırmak istiyorsanız o şekilde de yatırabilirsiniz. İtibari para yatırma bölümü var. Bu bölümde de arkadaşlar kimliğinizi doğruladıktan sonra bakın benimki gibi yirmi beş Nisan iki bin yirmi beşe kadar kimlik doğrulama sürecini yenileyin, çıkmayacak sizde. Burada Ziraat Bankası, Vakıfbank, Fiba Bankası, Şeker Bank, Türkiye Finans ve diğer bankalar şeklinde para yatırabilirsiniz ve paranız hemen geçer arkadaşlar. Bybit T R aynı zamanda arkadaşlar birçok etkinlik düzenliyor. Bunları da ana sayfada bulabilirsiniz. Spot alım satım yapmak isterseniz ya da elinizdeki Tether'leri gönderip buradan satışını gerçekleştirebilirsiniz. Bybit T R ile ilgili arkadaşlar yine sorunuz olursa videonun açıklama kısmındaki Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Daha fazla airdrop'tan haberdar olmak için Telegram duyuru grubumuza ve trade grubumuza da arkadaşlar işlem almak için gelebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Bu etkinliğe katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bu ara çok etkinlik gelecek bu şekilde. Bildiğiniz gibi artık para yatırmadan, para tutmadan etkinliklerden ödül alamıyorsunuz. O yüzden, e, kripto ile ilgileniyorsanız buraya bir bütçe ayırmanız gerekiyor. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.